Galatasaray'ın genç yıldızı Barış Alper Yılmaz hakkında son günlerde çok konuşulan gelişmeler yaşandı. Önce kadro dışı kaldı, sonra yeniden antrenmanlara katıldı. Ardından Suudi Arabistan ekibi Neom'dan gelen kırk milyon euroluk teklif gündeme bomba gibi düştü. Yönetimse bu rakamı az bulup elli milyon euro istedi. Ayrıca kulüp Barış Alper'e yıllık beş milyon euroluk yeni bir maaş teklif etti. Şimdi ise gözler Okan Buruk'la yapacağı özel görüşmeye çevrildi. Hatta dijital oyunlarda bile dünyanın en güçlü ikinci futbolcusu olarak gösterilmesi Barış'ı yeniden gündemin zirvesine taşıdı. Ama burada asıl mesele şu: Galatasaray yönetimi bu sürece doğru mu yönetti? Kadro dışı bırakılması aslında büyük bir yönetim zafiyeti. Oyuncu kulübün en çok mücadele eden isimlerinden biri ama kriz büyütüldü ve adeta cezalandırıldı. Böyle bir şey Galatasaray gibi köklü bir camiaya yakışmadı. Neom transferine gelince, kırk milyon euro Türkiye şartlarında muazzam bir teklifti ama yönetim elli milyon istedi. Bu biraz hayal pazarlamacılığı oldu. Gerçekçi davranmamak yerine fırsatı kaçırma riski doğdu. Maaş konusuysa ayrı bir tartışma. Ekonomik kriz bu kadar yoğunken bir oyuncuya yıllık beş milyon euro vermek çok riskli. Bu sadece kasayı değil, takım içi dengeleri de bozar. Diğer futbolcular ben niye az alıyorum diyerek huzursuzluk çıkarabilir. Okan Buruk'la yapılacak özel görüşme de aslında kurumsal bir boşluğun göstergesi. Profesyonel kulüplerde krizler bireysel görüşmelerle değil, sistemli süreçlerle çözülür. Ama burada hocanın kişisel inisiyatifine bırakılmış durumda. Bu da uzun vadede otoriteyi zayıflatır. Bir de dijital dünyada öne çıkan güç puanları var. F C yirmi altı oyununda dünyanın en güçlü ikinci futbolcusu seçilmesi P R açısından güzel olabilir ama gerçek futbol sahada oynanıyor. Yönetimin bunu bir pazarlama kozu olarak öne çıkarması ise ciddiyetten uzak. Sonuç olarak bu süreç sadece Barış'ın değil, Türk futbolunun yapısal sorunlarını da göz önüne seriyor. Krizler büyütülüyor, hayali rakamlarla transfer politikaları yürütülüyor, maaş dengeleri bozuluyor, kurumsal yönetim yerine bireysel görüşmelerle günü kurtarma anlayışı hakim oluyor. Barış Alper belki bu süreçten güçlenerek çıkacak ama Galatasaray ve Türk futbolu için bu olay ders niteliğinde olmalı. Eğer kulüpler bu zihniyetle yönetilmeye devam ederse ne finansal istikrar sağlanır ne de Avrupa'da kalıcı başarı gelir. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Daha fazla spor haberi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan ilk sen haberdar ol.